Ya yürü git, gitsin ya. Ya niye gitsin? Tutsun onu ya, yazık değil mi her yere zarar ver.
Baba. O durmayacak orada, gidecek baba.
Gitsin bizim olduğu yerde çok
Oraların haline bak. Kaldık da burada keşke evimize gitseydik.
Birçok şeyin bizim elimizde olmadığını hissettik. Evet. Fındık bahçelerinin altını temizlerken yağmur yağmaya başladı. Çoğalınca bırakmak zorunda kaldık. Eve geldik. Evde yukarıda bahçede, bir üst bahçede kaymayı gördük. Ondan hemen onun akabinde 10-15 dakika sonra da buradaki duvarımın yıkıldığını söylediler bana. Buraya geldim. Canlı canlı buranın kayışını yavaş yavaş videoya aldım, izledim. Yani adeta yaşıyormuş gibi izledik. Daha sonra geçtik sundurmada oturmaya başladık, çay içmeye başladık. Ama izliyoruz. Tabii o anda yavaş yavaş bir fındık ocağının buradan kaydığını gördüm. Kaydı, yavaş yavaş yola indi. Gelmeye başladı. Bu aralara geldiği zaman kızıma söyledim, kızım şunun videosunu çekelim. Videoyu çekmeye başladık. Buradan bir adeta gelin gibi dimdik böyle kollarını açarak kaydı, kaydı, kaydı. İzliyoruz ama bütün herkes izliyor. Kaydı. Tam şuraya, oradaki ikinci ağacın oraya yerleşti. Orada kaldı. Orada bir akşam kaldı. Daha sonra aslında onu epeyce orada bırakacaktık. Komşuların yolunu açmak için mecburen kaldırmak zorunda kaldık. Bak kesmişiz. Dallarını buraya attık şu an. Öyle ilginç bir olay yaşadık. O sıkıntıları bize unutturdu. Yani canlı bir ağacın yürümesi Bizi mutlu etti. Yani sanki onu birileri götürüyordu. Böyle belki de yeryüzünde bir olay ilk defa yaşanmıştır. Onu videoya almak hissettik ve o güzel duyguları yaşadık. Öyle.